Gençler ve daima genç kalan insanlar, yaşı 40'ın altında olan insanlar, sizlere sesleniyorum demeyeceğim ama kendimi ateşlere atmak gibi hiçbir niyetim yok. Yani bildiğim yoldan biraz hikaye biraz seyahat devam edeceğiz abi. Şimdi uzun zamandır yoktum yani 8-9 gündür neredeydi bu oğlan diye hiç soran neden de olmadı sağ olsun arkadaşlar. Peki nereden soracağız Arda'cığım dersen, bakın şurada şurada bir yerde Instagram adresimi veriyorum. Orada ben günlük hikayeler paylaşıyorum. Aynı zamanda postlar paylaşıyorum. Oradan beni takip ederseniz daha fazla iletişimde kalabiliriz. Şimdi bugünün konusu nedir? Bugünün konusu benim Filipinler böyle biraz ufacık bir ünlü olma hikayem ve aynı zamanda bayağı bir ünlü bir Avustralya influencer'la tanışma hikayemi sizlere anlatacağım. Hikaye şöyle başlıyor. Benim Port Barton'a gelişim. Fakat Port Barton'a gelirken Arda sen Port Barton'a ne zaman geldin diye soran arkadaşlara helal olsun, çünkü videoları düzenli bir şekilde izliyorsunuz demektir. Yani bu arkada sayılar var ya başlıktaki. Onlar boşuna değil abi. Videolardaki böyle benim gerçek zamanlı, yani o seyahati yaparken nasıl hangi adımları izlediğimi o rakamları takip ederek öğrenebilirsiniz. Bir önceki videoda da ben böyle bir reggae bardaydım. Yani bir reggae festivalindeydim. Burası da bir Coron adasıydı. Filipinler Palawan adasında. Şimdi o festivalde şöyle sıkıntı oldu. Ben mikrofonumu bozmuşum. Mikrofonu bozduğum için benim bundan sonraki tüm Filipinler çok az bir şekilde videoya çekilmiş. Yani özellikle konuşma kısımları. Elimde biraz görüntüler ve bir miktarda konuşmalar var. Şimdi onları, o görüntüleri ve konuşma bu videonun sonuna koyacağım. Tüm bu anlattığım yine zaman akışıyla bu videonun sonunda onları izleyebilirsiniz. O yüzden bu videoyu baştan sona izlemeniz önemli arkadaşlar. Ben o festivalden sonra dedim ki arkadaşlar biz Filipinlere gelmişiz. Zaten benim Manila'da falan biliyorsunuz hep arka sokaklarda, mezarlıklarda falandım. Artık biraz Filipinleri yaşamanın vakti gelmedi mi diye sorusuyla hosteldeki arkadaşlar birlikte biz bir bot turuna çıkalım dedik. Bot turu da gerçekten de çok güzel yani Filipinlere böyle kristal berraklığında bir su. Çok güzel böyle tane tane kumların olduğu bembeyaz plajlar, işte gün batımı falan, çok güzel bir yer Filipinlerin yani o kısmı Palawan Adası'nda. Biz de bot turuna çıktık. Ekiple güzel bir bot turu seyahatimizi yaptık. Ondan sonra dedik ki artık Coron Adası bitmiştir bizim için. El Nido'ya geçelim. El Nido ne? Emre'nin belki videolarından görmüşsünüzdür. El Nido gerçekten çok güzel ve Palawan Adası deyince El Nido böyle oranın bir bölgesi, yerleşkesi ve bayağı da pahalı bir yer. Ben dedim El Nido'ya geçerim. El Nido'da böyle hızlı botlar kalkıyor Coron'dan 2-2,5 saat süren. Onları atladım ama ben El Nido'ya geçtim. Fakat El Nido çok turistik olduğundan dolayı çok pahalı bir yer. Yani en ucuz 25-30 dolara falan kalıyorsunuz böyle hostellerde. Ben de bayağı bir şehrin dışında böyle biraz çadır konseptte bir yer buldum. Tabi bilmiyordum gitmeden önce nerede olduğunu. İndim abi ve dedim ki ben buraya gideceğim. Ama dediler ki arkadaşım burası bayağı uzakta, sen terminale gideceksin.
Ben ucuz ve turistik olmasın diye ta anasının şeyini almışım. Hosteli. Buradan şimdi şehir terminaline gidiyorum.
Wala pa liminangkong. Oh, there's no bus.
No bus?
Yeah. They already leave.
Really?
Sana dediler burası bugün olmaz. Ama sen iyi bir kardeşimize benziyorsun. Bizim burada yerlilerin bildiği, yani lokal insanların bildiği Duli diye bir plaj var. Çok fazla turist olmaz. 2-3 tane de işletme vardır. Sen de oraya git. Okey, nasıl gideceğim? Burada jipniler kalkıyor. Onlara bineceksin, gideceksin. Tamam abi, ben jipniye bindim. Gittim bu Duli. Gerçekten çok güzel bir yer. Küçük çocuklar oynuyor. Birkaç tane aile işletmesi var abi sadece burada. Ben böyle orada onlara takıldım. Hatta dedim ki abi dedim hani ben dedim sizin bu küçük aile işletmesinde yesem içsem, orada bir hamak vardı. Hamak dedim uyusam, hani para vermesem konaklamaya olur mu? Okey dediler, sıkıntı yok. Akşam bayağı biz bunlarla gitar çaldık falan böyle. Eğlenceli bir gün geçirdik. Tüm bu aile fertleriyle. Ondan sonra abi bu benim Duli'deki işim bitti. Dedim ki ben artık kendime birazcık daha güneye indireyim Port Barton adasını, tamam mı? Port Barton diyorum, Palawan adasını. Palawan adasında şöyle bakayım arkadaşlar. Yukarıda Coron. Ben Coron'dan El Nido'ya indim. El Nido'dan da dedim ki ben Port Barton'a geçeyim, tamam mı? Port Barton küçük bir balıkçı kasabası daha doğrusu. Fakat ben tüm seyahatimi böyle yalnızım ya. Port Barton'da da yalnız ben böyle sahilde tık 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 gezerken çok güzel böyle reggae barlar gördüm. Onlardan birine oturdum. Hem sahneye çıkacak insanları bekliyorum, hem de etrafı gün batımında denizi falan izliyorum yani. Bir ama söyledim, bir baktım bu sahneye çıkacak 3 tane genç. Ona da rastalı mastalı elemanlar yani, böyle sanatçı değil de bayağı gezgin tipli insanlar. Gitarlarını almışlar abi, takılıyorlar bir köşede. Muhtemelen bir prova falan yapıyorlar çıkmadan önce. Ben dedim ki lan tekime şunların yanına gideyim. Hani hem müzik dinlerim hem biraz muhabbet ederiz. Biraz da biramı yudumlarım adamların yanında. Gittim bunların yanına, dedim hani işte dedim katılabilir miyim? Bakışımdan mı anladı bilmiyorum ama dedi ki sen gitar çalıyor musun? Çok dedim çalmıyorum, hani bir iki tane dedim parça biliyorum. O da şöyle, bu Filipinler seyahatinden önce ben Vietnam'da bir 9 hafta bir öğretmenlik yaptım ya. Orada kendime bir gitar aldım. Hani kendimi geliştireyim diye. İki tane de şarkı öğrendim. Dedim hani bir iki tane şarkı biliyorum. Tamam dediler, çık söyle. Ya dedim ben söyleyemem hani gitar falan, hani insanların önüne çıkacağım sahne. Ya dedi ki hepimiz buraya bir deneyim yaşamak için geldik. Çık dedi sahneye, bir iki şarkı çalarsın, inersin. Ya ben tamam falan hani böyle bir gülüyorum nasıl olacak falan diye yolladı adam beni. Çıktılar bunlar sahneye, birkaç tane şarkı çaldılar falan. Ondan sonra şey dedi. Şimdi dedi genç arkadaşımızı dedi sahneye alıyoruz. Benim bu. Ben aa falan alkışladılar beni. Çıktım sahneye falan böyle. Şey dediğimi hatırlıyorum arkadaşlar, hani hepimiz böyle yeni, ben de adam bana sözünü satıyor. Hepimiz de yeni deneyimler için çıkıyoruz hani yola. O nedenle ben dedim size hani birkaç tane dedim şarkı çalmak istiyorum. İlk dedim deneyimim sahnede böyle bir şey. O nedenle hani bir yanlış yaparsam size dedim. Hani özür dilerim şimdiden, hani sesim de çok çok iyi değil benim. Çıkmadan da önce abi bu anı hani YouTube için değil de kendim için video çektirmek istedim. Böyle bir an bana kalsın diye. Bir tane çocuk vardı orada tek başına oturan. Hani diğerlerini rahatsız etmemek için ona verdim telefonu. Dedim beni çeker misin? Ve baktı benim telefonuma. Ben dedi kendi <laughs> telefonumu çekeyim istiyorsan. Bir tane iPhone'u çıkardı adam. Aa okey.
Hem benim telefonumdan da bir iki şeyler çekecek, kendi telefonumdan da uzun beni çekecek. Bayağı çocuğu da uğraştırdım telefonunu çekmek için. Ondan sonra bitti işte. Alkışladılar falan artık o hani şeyine, medeni cesaretinden dolayı. Sonra ben de çocuğu o kadar uğraştırdım diye yanına oturdum. Hani bir iki bir şey içelim, muhabbet edelim, tanışalım. Yolda denk geldik en nihayetinde. Dedim ne yapıyorsun? Ben de hani Avustralyalıyım. Ben de dedim Türk'üm, YouTube falan bir şeyler, küçük küçük seyahatler ediyorum. İngilizce öğretmenliği yapıyorum Vietnam'da. Aa, ben dedi yeni başladım. Normalde de ben Instagram'da dedi bir şeyler yapıyordum. Aa, ne yapıyordum? Ben de influencer olarak çalışıyorum dedim. Çocuğun bir aldım Instagram'ını, mavi tik direkt. Dom Thomas mı neydi adı? Abi dedim bu ne? Bayağı dedim ünlüsün sen herhalde yani. Yok ya dedi ben şeyde Avustralya'da bir Love Island diye bir durum. Burada da Dom da sevgilisi de orada tanışıyorlar. İkisi de influencerlar. Sevgilisi Bali'ye gidiyor Dom'un. Bu da Filipinlere geliyor, orada hani içerik üretecekler. Bizim Dom'la enerjimiz tutuştu, dedi ki hani burada dedi bitecek canım, istiyorsan dedi bara geçelim seninle. Zaten çok küçük bir sahil kasabası. Abi bak anlattığım yer Filipinler, Palawan Adası'nda Port Barton Balıkçı kasabasında. Yani ne kadar spesifik bir alandan bahsediyorum. Burada biz Kokoriko diye bir bara gittik. Tamam mı? Hani ne kadar alanı küçülttüğümün farkına varım. Burada iki kişi Dom'un yanına gelip fotoğraf çekildi. O kadar yani o zaman anlattığımda o kadar ünlü bir adamdı bu arkadaşımız bizim. Ya bayağı tutulan bir diziymiş. Hatta sonra ben YouTube'dan girdim. Bu programdaki Dom'un olduğu sahne 2-3 milyon falan izleniyordu YouTube'da. Yarın ben bot turuna çıkacağım. İstersen gelir misin benimle? İyi okey dedim. Hani gelirim. Sorun yok. Ben akşam takıldım orada. Dom'la diğer gün buluştuk. Ve Port Barton'da biz bot turuna çıktık. Tamam mı? Port Barton'da özelliği tüm o sahilde çok fazla deniz kaplumbağası geziyor. Onları görebiliyorsun. Biz çıktık, eğlendik falan. Çok tatlı bir gün geçirdik. Hem bottaki insanlarla hem Dom'la yüzdük hem işte şeyle kaplumbağalarla falan. Sonra Dom'u Bali'ye sevgilisinin yanına yolladık. O nedenle böyle değişik, farklı bir anı oldu benim için. Hem Filipinler'de seyahat ederken tanıştığım Avustralya bir influencer, hem benim Vietnam'da öğrendiğim gitarı gidip sahnede çalmamı içeren değişik bir ufak bir video ve anı oldu. Bu anlattığım kısmı, tüm anlattığım bu serüveni bu videonun devamında gerçek görüntüleriyle birlikte elimde olan videoları kolajladım yine arşivden ve size hiç bu zamana kadar hiç görmediğiniz görüntüleri sunmak için bir ufak uğraşım oldu. O nedenle bu videoyu beğenip abone olup benim seyahatimi desteklerseniz çok teşekkür ederim. Bundan sonrası videonun devamı ve hatta videonun sonlarına doğru benim sahnedeki performansım. Tek bir sıkıntı var. Ben Dom'a yazdım, dedim ki abi şu videoyu bana yollasana. Dom'da ne yazık ki o videoları silmiş. Sadece bendeki kısımlar kalmış telefonumdaki. O nedenle size böyle 30-40 saniyelik benim sahne performansımı içeren devamında tüm video kolejini görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videolar devamı gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Like that he's very public and yeah.
Hoppa! Çok güzel ortam hocam. Gayet hoş bir ortam.
It's called a triangle, rice triangle. It just, yeah, it's just like a rice triangle. And inside it can be like a chicken or tuna or salmon with like mayonnaise and everything. Hey!
Abi çok güzel ortam ya. Herkes eliyle yiyor çünkü Filipinler'den dolayı. Böyle bayağı middle of nowhere'deyiz. Bayağı böyle hiçliğin içindeyiz abi. Burası bir Filipinler'de ada. Güzel bir yemek yiyecek yer yapmışlar. Botla yaklaşıyorsunuz abi buraya. Ondan sonra free food. Grupla çok yakın olduk. Hiç kamerayı bile elime alamadım yani. Hep bir yerlere gittik, bir şeyler yaptık ama hiç kamerayı elime alamadım. Bu bakalım El Nido'da bir şeyler çekmeye çalışacağım.
You like El Nido?
Yes, we're going to El Nido. Böyle abi 4 kişi. Buradan çıkıyoruz hostelden. El Nido'ya geçeceğiz. Ondan sonra feribotla geçiliyormuş buradan. Yani Coron Adası'ndan El Nido'ya feribotla geçeceğiz. Saat 6.30. Biraz uykum da var. Hadi bakalım. El Nido yolculuğu başlasın. Burada da değişik bir sistem var abi böyle.
Sonra bakacağız yolumuza. Tricycle, cycle bir şey çıkar zaten kesin. Onlarla gideceğiz ama güzel ortam. Şimdi benim hostel biraz uzakta gibi gözüküyor. Çok pahalı Filipinler. Filipinler bayağı pahalıymış abi. Onun için bir çadır buldum burada. 5 dolara. Geceliği 5 dolara çadır buldum. Ucuza kapatmak için konaklamayı. Böyle plajda. 2 gece orada konaklayacağım. 10 dolara konaklamayı halledeceğim. Kahvaltı da dahilmiş. Bir de onun için güzel olacak gibi gözüküyor ama ne kadar buradan uzakta, merkezde mi hiçbir fikrim yok. Şimdi öğreniriz zaten. Bir iki tane şu tricycle'cıya soralım. Belli eder kendini abi. Ben ucuz ve turistik olmasın diye ta anasının şeyini almışım. Hosteli. Buradan şimdi şehir terminaline gidiyorum. 1,5 saatlik falan bir otobüs yolculuğuyla gitmek istediğim yere gideceğim. Yani iyi yanları vardır muhtemelen, yani o kadar uzak ki oraya pek turist gideceğini düşünmüyorum. Onun için pek bilindik bir yer de değil sanırım orası. Ama diğer yandan Coron'dan buraya 4-4,5 saatte geldik. 1,5 saat daha yukarı çıkacağım şimdi. Tekrardan <laughs> aynı istikamete döneceğim. Bakalım, çok sıcak bu arada burası. İnanılmaz sıcak. Bir şehir terminalini bulayım da ondan sonra şey yaparız yine.
Liminangkong Beach Resort.
Yes.
Sitio Pangalitan Limin.
Burada da bilmiyorlarsa sıçtık.
Ah, come here, sir. Wala pa Liminangkong. Oh, there's no bus.
No bus?
Yeah. They already leave.
Really?
Yeah.
Abi benim gideceğim yer buradan 2 saat uzaklıktaymış ve günde sadece bir kere saat 8'de bir otobüs kalkıyormuş. Onun için gidemiyorum. Patladı yani. Burada konuşurken yerlilerden normalde Nacpan Beach var burada en çok bilinen. Ben de çok turistik olan bir yere gitmek istemiyorum. Çok fazla insanın olduğu bir yere. Dunli Beach diye bir yer söylediler bana. Valla sanırım oraya gideceğim. Yarım saat sonra şu arkadaki jeepneylerden kalkıyormuş oraya, o plaja. Bilmiyorum. Çok yoruldum. Perişan oldum ya yine. Umarım yarım saat sonra en azından Dunli'ye giderim. İnternet de yok burada. Onun için hostelde bakamıyorum. Bir şekilde Dunli'ye bir varalım. Bir saatmiş buradan yolculuk. Sonra bir kafede bir hostel bulup bakacağız abi, bakacağız. Bir şekilde yolumuzu bulacağız.
Oda falan varmış. Odalarda 1100 istiyorlar. Yani peso. O kadar da bende para yok. Şey dedim, şurada hamakta uyusam ben burada yesem içsem olur mu dedim bedavaya. Onlar tamam dediler. Yes.
Günaydın hocam. Şu arkada gördüğünüz hamakta uyumuşum. Çok iyiydi. Deniz sesleriyle uyuyup gün doğumuyla uyandım. Bayağı iyiydi yani. Saat 6 çeyrek geçiyor. 7'de burada yine jeepney kalkıyormuş abi. Diğer plaja. Onun için onu yakalayacağım birazdan. Hazırlanıp diğer plaja doğru yolculuğum devam edecek.
Burada biraz da böyle. Çok wild oldu benimki ya bu.
The this one. There.
Like this.
Like this.
Bak ters yöne mi gidiyoruz artık? Ben geldiğim yöne gidiyoruz gibi ama bulacağım abi, o jeepney'i bir şekilde bulacağım. 20 alıyormuş. Hadi bakalım.
Ako na guni.
That sugar, take the time when I'm to shine is bright. You and I know one of patience.
Come on. <laughs> Shine is right. Yeah, the mobile. Mobile. You need is just a little patience. Another breaking. You just can't take it. I'm here alone.
Hey, dude, we have 6 minutes to go, then happy hour is over, so get another drink.
We should drink more, right?
Yeah.
Okay. Finish it!
And maybe not drink like too much.
Backbeat, the world is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you have it all before, but you never really got it out. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads that lead to where I was. Scared of dancers and the dark. I'm scared of meeting girls and starting conversations. All my friends are turning you. You're the magician assistant in a dream.